Arkadaşlar köpeği seviyoruz. Anneannem.
Şimdi şuraya, şuraya geldik. Şurayı seviyoruz arkadaşlar.
Kucağıma alarak bile korkmuyor bakın.
Evet, al bakalım kucağına Ceylasu.
Hoppa.
Aa, aldık.
Bir ısırmıyor.
Bunu ne güzel yapmışlar Figen, görüyor musun?
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Böyle
Sen o mutfağı kapatacağım diyorsun ya.
Aa, evet.
her yerimi yalıyor benim silah arkadaşlar.
Ama yabancı.
Evet.
Kedi var yani.
Anne bir ellerini çekebilir misin?
Var, burada da var. Anne Beyra, Ceylasu bak hep tüylerine bak. Ceylasu her yer tüy oldu. Aşkım ben sevmiyorum öyle tüyleri dökünce. Ne yapacağız? Tüyleri dökülmesin diye. Ne? Bu da oynamak istiyor.
Bak Şila senin tüylerin. Bak Şila senin tüylerin.
Evet.
Şila'ya tüyünü gösteriyorum.
Evet. Ver de. Ver, ver, ver at. Yap. Sev. Dedik, dedik, dedik. Dedik, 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 dedik. Pardon anne. Gıdı, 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 gıdı. Sevin beni diyor. Şevi, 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 şevi. De, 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 de.
Elimi ısırdı biraz önce.
Ay, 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 ay.
<laughs> Ne yapıyorsun öyle?
Ay, ısırdı hakikaten. Biz bir şey yapmıyoruz. Isırmak yok. Mm-mm. Hayır. Hayır. Isırmak yok. Kapatıyorum o zaman, çekmiyorum seni.
Hayır, hayır çek.
Isıracak mısın? Hayır. Cicik yapacağız.
Isırmayacak. Bak.
Cicik.
Bak.
Bak.
Anne bak. Bak yarıyor.
Evet evet.
Isırmayacak.
Anneciğim ısırabilir. Küçük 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 küçük. Küçük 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 küçük.
Bak yeliyor. Sade de yeliyor bak.
Küçük. Evet şimdi sakinleşti. Bir daha ısırırsan seni çekmeyeceğiz. Haberin olsun.
Hayır çekeceğiz.
Tamam mı?
Çok tatlı.
Gıdı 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 gıdı. Gıdı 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 gıdı.
Arkadaşlar bak. Bakın kraker yiyor bu.
Evet, yiyor mu? Hadi göster bakalım bir tane.
Göstereyim bir.
Uzun şekilde yesin kızım, ver.
Hayır.
Ucundan ısırarak yesin.
Öyle olmuyor.
Aa, yedi.
Ablasının elindekini yedi. Dur bir daha vereyim.
Evet. Ceylası ablasının elindekini yedi. Evet. Isırdı bak. Aha.
Şuna bak ne güzel olmuş ya.
Ne?
Sineklik.
Bakın.
Baksana.
Bakın herkes baksın.
Tam öyle al.
Herkes baksın.
Yabancılarda işte.
Hmm.
Bak. Bak ablasının elindekini yiyor mahsus.
Mas Dekor. Neresiymiş orası?
Mahsus bak. Ablasının elindekileri yiyor.
Evet anne. Orayı takip et, o dekorasyon firmasını.
Anne bir de uzun uzun yemeği deneyecek.
Instagram.
Bir de uzun yemeği deneyecek.
Takip edeyim de yabancı zaten o.
Ya.
Anne uzun yiyor. Uzun yiyor.
Belki yaptırırken öyle tarif edersin yaptıracağın yere.
Anne bak uzun yiyor soğan.
Evet anneciğim, gördüm.
Aha. Aha. Şila kraker yedi. Bak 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 nasıl yiyor bak. Bak. Oo, uzun uzun kırarak yedi bak. Bir tane daha.
Hayır, onu öyle yiyemez.
Heh. Evet. Bak nasıl yiyor Ceyloş. Gördün mü? Bak. Bırak bırak.
Ablasının elini.
Bırak diyor. Bırak.
Hayır, bırak demiyor. Bak uzunu ısırdı.
Yemedi mi?
Yiyor.
Bak. Bitti. Aferin Şila. Yeter bu kadar Ceylasu. Yeter bu kadar, karnı ağrıyabilir. Kankan da kızabilir. Hadi gidelim.
Hayır, Şila'ya.
Şila biz gidiyoruz. Görüşürüz. Sonra yine geliriz, tamam mı? Sonra yine seninle oynamaya geliriz. Böyle gıcıkları seni, gıcıkları seni, gıcıkları seni.
Anne ayağına bak, ayağıma bak.
Cicik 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 cicik.
Ayağını aldım bak, ayağını aldım.
Aha ayağını aldı. Dit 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 dit.
Elini aldım şimdi de.
Evet.
Beni yalıyor şu an.
Dit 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 dit.
Arkadaşlar. Anne birazcık daha duralım, birazcık daha duralım.
Patiye bak patiye. Pati pati. Hayır, bunu yerine koyacağız. Koymamız gerekiyor artık. Susamıştır şimdi, kraker yedi ya. Susamıştır. Hadi götür. Hadi.
Oo, bla bla bla. Kuzu.
Hadi bakalım.
Su su.
Geç.
Kuzu su. Anne sen de gel.
Hadi geç bakalım, susamıştır.
Odana bak.
Hadi bakalım, susamıştır. Koy.
Anne ama suyu yok.
Bırak. Var içinde var. Gel. Şila. Nereye gittin, gel.
Suyu alayım da çok sever.
Aa kaçtı.
Kızım.
<laughs> Aha gel. Gel su içelim. Gel mama yiyelim. Aa, artık inanmıyor. Gel.
Bak oyuncağını aldım.
Gel.
Bak oyuncağını aldım.
Gel gel gel.
Bak oyuncağını aldım. Bir daha vermeyeceğim.
Gelsene. Aa.
Kızım nereye gitti?
<laughs> Buraya bırakacağız diye.
Al, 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 al.
Gel. Gel. Gel.
Bak yapıştı.
Gel dedim. Otur demedim, gel dedim. Bak burada su iç, su iç. Al burada. Ceylan su. Ay Şila. Gel. Bak suyunu iç, suyunu.
Yemeğini de yesin.
Buraya tavuğu koyalım, öyle gelsin.